Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden ispenç ve sultan tavuklarımız, civcivlerimiz daha doğrusu. Bunlar şu an artık tam 2,5 aylık oldu arkadaşlar. Güneşli bir günden herkese merhaba. Şimdi sultanlarımın ve ispençlerimin yanına geldim. Sularını içiyorlar, yemeklerini yiyorlar. Şu an sağlıklı durumdalar. Şunların popolarının niye o şekilde durduğu hakkında bir bilgim yok arkadaşlar. Ama sağlıklılar yani. Öyle durduklarına bakmayın. <laughs> Şunlara bakar mısın? Bu ispençlerin hikayesini biliyorsunuzdur belki. Ben zibrit yumurtası olarak almıştım ama bana gönderen arkadaşlar maalesef yanlışlıkla gümüş zibrit yerine bu ispençleri göndermişler. Kısmet bu şekildeymiş. Demek ki benim de <laughs> ispençlerim olması gerekiyormuş. Milli ırkımız sonuçta arkadaşlar, biliyorsunuz. Sultanlar da öyle. Maşallah. Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın şuna? <laughs> Bununla ilgili video çekmemi isteyen arkadaşlar olmuştu. Sultanları görmek isteyen arkadaşlar olmuştu. Görüyorsunuz arkadaşlar, 5 parmak özelliklerini taşıyor tam olarak. Ya bunu <laughs> izle dur akşama kadar. Bak sakin sakin duruyor o da elimde ya, maşallah maşallah. Genel olarak biraz temiz olmayabilir arkadaşlar. <laughs> Ama bunlara artık daha temiz bakmanın yollarını arayacağım. Sonuçta genel sağlıklar açısından da önemli bu. Bu bir hobimiz. Yani bizim de hani onları temiz görmek istediğimiz aşikar. Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Kaçma. Sen de mi horozsun? Bir horoz. Burada kaç horoz var arkadaşlar? 2 ispenç horoz. Onun haricinde bir tane daha burada var. Bu ispenç de horoz galiba. Çünkü ibiği çıkmış belirgin bir şekilde. Bu da horoz. 4. 5. Maşallah. 5 tane horoz mu var şimdi burada? Bakın arkadaşlar, gül ibik dedikleri böyle oluyormuş demek ki. Sonuçta ben de daha önceden bilmiyordum.
Horoz ispenç özelliklerini tam olarak taşıyor. Bizim bir de sultan horozumuz var arkadaşlar. Onu görelim. Şurada sultan horozumuz. Ah, güneşleniyor, keyif. Bundaki keyif kimsede yok. Maşallah diyelim arkadaşlar. Sultanlar öyle çok zarif hayvanlar değil aslında bakarsanız arkadaşlar. 2,5 aylık ama iriliğine bakarsanız ispençlere göre tabii ki kat kat iri. Şöyle güneşlenen diğer bir arkadaşımız. Görüyorsunuz. Bizim az önceki gösterdiğimi Necmi ismini koymuştuk. Buradan Ahmet'in tavuklarına da selamlar. Onda da bir Necmi varmış. <laughs> Necmi, benim Necmi çok sakin ya maşallah. Tam bir babacan. Ürkek, sakin. Bak bak. Ne yapıyorsunuz siz orada? Ne yapıyorsunuz? Daha 2,5 aylıksınız. Yumurtlayacak mısınız yoksa? Hiç sanmıyorum. Keşke yumurtlasanız. Arkadaşlar size bir şey danışacağım. 2,5 aylık bunlar ve aralarındaki horozun biri öttüğünü duydum. Yani yanlış mı duydum bilmiyorum ama eminim yani aslında kendimden. 2,5 aylık bir horoz öter mi? <laughs> Bunu bilmiyorum. Öyle bir şey varsa da gerçekten sıra dışı bir olaya şahitlik etmiş oluyorum galiba. Yani 2,5 aylık bir horoz ötmez diye tahmin ediyorum ben de arkadaşlar. Bir bilginiz varsa sizin de yorumlarda fikirlerinizi paylaşmanızı istiyorum. Bu hasta bir sultandı. Boyun felci vardı bunda. Galiba o yüzden birazcık tuhaf duruyor. Şöyle bakarsanız arkadaşlar maşallah maşallah maşallah. Tüy çıkımı, tüy gelişimi gerçekten çok iyi. Gözleri görünmüyor. Ben seni geçen tıraş ettim. Ona rağmen yine gözleri görmüyor bunun bak. Artık endişe ediyorum arkadaşlar. Yani bunun saçları o kadar uzun ki bak gözleri görmediği için yemek yiyemeyeceğini düşünüyorum. <laughs> Yemini konforlu bir şekilde tüketemeyeceğini düşünüyorum. Artık mecbur tıraş ediyorum yani o yüzden. Etmeli miyim, etmemeli miyim? Bunu da yorumlarda belirtin lütfen. Çünkü bazı arkadaşlara bakıyorum. Sultanları, onların da yani saçları bayağı uzun. Nasıl yemiyorlar bilmiyorum. Acaba etmemeli miyim? Onu fikirlerinizi paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Ağırlığı da iyi maşallah. Boyun felci geçiren sultanımızdı. Umarım yemek yiyebiliyordur. Şöyle baktığımızda fena değil. Popo kısımları temiz değil. Orada tüy yoğunluğu çok olduğu için arkadaşlar. Onu arada bir temizlemek gerekiyor. Fazla tüyleri kesip o pislikleri temizlemek gerekiyor. Orada birikiyor çünkü.
O da onların genel huzuru için çok önemli. Böyle elimden geldiği kadar zaten bunlarla ilgileniyorum. Hafta sonları özellikle. Yemlerini, sularını, ilaçlarını, vitaminlerini eksik etmemeye çalışıyorum. Dostlarım. Böyle sultan ve ispençleri çekmemi isteyen arkadaşlara gelsin bu video. Şunları da sevmeye başladım ya. Porselen deniyor galiba değil mi bunlara? Şu porselen. Şunlar da porselen diye adlandırılıyor galiba arkadaşlar. Gerçekten her tavuğun, yani hangi cins olursa olsun porselen olunca çok hoş görünüyor benim gözüme. Bunların hepsini derken ispençleri sadece, sonuçta 4-5 aylık olunca ayıracağım ya arkadaşlar. İspençleri renkleri farklı olsa da aynı yerde tutmayı planlıyorum. Öyle yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım onu da tam olarak bilmiyorum. Fikirlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Sultanları zaten ayıracağım. Sultanlarda galiba bir horoz 7 tavuk var. O da yeterli bizim için. Yani yanlarına sonradan bir horoz daha ekleyebilirim bir yerlerden bulursam. İspenç 12 tane arkadaşlar bende. Renk renk hepsini bir arada tutmayı planlıyorum. Değil mi Necmi? Olur mu Necmi? <laughs> Necmi hemen gidiyor ya. Necmi çok güzelleşti arkadaşlar. Gerçekten gün be gün güzelleşiyor. Yani oldukça yakışıklı bir hayvan oldu. Bak bak bak. Bunları bu kümeste tutarım. 5 aylık olana kadar. Sonra yeni bir kümes yapmayı planlıyorum. Sultanlara ayıracağım. İspençleri burada tutarım galiba. Burada onarmam gereken <laughs> bariz yerler var arkadaşlar. Çatımıza bakar mısınız Allah aşkına? İlk işim bu çatıyı onarmak olacak. Yağmurlu günler bitti. Allah'a şükür. Güneşli günler geldi artık. Burada onarımları yapacağız. Gerekli onarımları yapacağız. Temiz bir ortamda hayat sürmelerini sağlamaya çalışacağım. Sağlıklı olsunlar ki güzel güzel büyüsünler, yumurtlasınlar, paylaşımlarımızı yapalım. Daha güzel içeriklerle karşınızda olmak istiyorum tabii ki ben de. Fırsat buldukça böyle videolar çekeceğim. Evet arkadaşlar, genel olarak çok fazla teknik bilgi vermedim bu videoda. Çünkü biliyorsunuzdur temel bilgileri. İspençler gülübük olur, beş parmak olur, ayak tüyleri oldukça iyi olması gerekiyor. Tam özelliklerini taşıyor diyebilmemiz için.
Onun yanı sıra sultanlarımız da aynı şekilde 5 parmak olması gerekiyor. Tüy gelişimi de az önceki gösterdiğim gibi bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir video çekmiş oldum. Bugün de bazı arkadaşların isteklerini geri çevirmemek adına sultanlarımızı ve ispençlerimizi size gösterdik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.